Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Şu anda biriktirmiş olduğum kırk altı tane belleği siz değerli izleyicilerimle açmayı düşünüyorum. Ve çok uzun süreceğini zannetmiyorum. Keyifli bir video olacak. Buradan beraber belekleri açalım. Bakalım ne ödül alacağız. Beraber görelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle kırk beş tane yapalım şunu. Şöyle yapalım. Bir tane iki yüz elması açalım. Bir tane de tekli açalım. Oo güzel. Tekliden tam miğfer geldi. Bu bizim işimize yarayacak, e, kafalıklardan birisi. Şu anda dokuz tur açacağız. Bakalım işimize yarayan sandıkları, ödülleri alacak mıyız? beş tane açalım. Bakalım ne gelecek. Ne oldu? Durdu. Bir daha basalım. Heh. Parçacık aldık bir tane. İyi. Bir tane kırmızı yakaladık. Kısa kılıç. Devam edelim. sekiz kere daha hakkımız var. O güzel. Bilgi kutusu aldık aksesuar olarak. Şöyle bir bakalım. Strateji olanı geldi. Bu genelde yanılmıyorsam odak ozarına, odak üzerine olan, e, sandıklardan bir, e, ürünlerden birisi. Bu da işimize yarayacaktı. Zaten elimde bir tane vardı savaşçı olanı. Bu da kalsın, elbet işimize yarar. Şöyle devam edelim. yedi tane daha hakkımız var. Parçacık aldık. Tekli parçalardan verdi. Devam edelim. altı kere daha basacağız. Bir tane kayıp koyan notası verdi. Gereksiz. O güzel, bir tane itleyin yakaladık. Hem de H P yeniliyor. Bu Aragorn için lazım zaten. Muhtemelen Pipo'yu da zaten hitleyen'e çevireceğim diye düşünüyorum. Öyle bir niyetim var. Devam edelim. Bir tane Aragorn'un saygınlığını aldık. Son dört hakkımız var. Ee, son dört hakkımızı kullanmadan evvel şuradan bir mücadeleye girelim. Şunları da bir alalım. Nitekim başka kullanacağımız bir şey yok. Devam edelim. Şimdi iki tane tekli açalım. Buradan bir şey alamadık. Bir tane daha tekli açalım. Buradan da bir şey alamadık. Şimdi beşlimize basalım. Aha, komutan geldi vallahi. Oo, Frodo ile Sam geldi. Saygınlık beş oldu.
Bunun saygınlık beş olması güzel. Aha, arkasından Erebor'un harita parçası geldi. Frodo ile Sam'in saygınlığı beş oldu. Bunun e, delilik olanını denemek lazım. Deneyebiliriz yani. Devam edelim. Bir tane daha basalım. Hop. Oo, ağaç sakal geldi. T üç yakaladık. İlk defa yeni T üçümü yakaladım. Şu şekilde de ee, ekran görüntüsünü alalım arkadaşlar. Vallahi güzel. Gerçekten e, yeni bir T üçümüz oldu diyelim en azından. İlk T üçümüz hatta. Bu da bizim için e, güzel. Şöyle görsellerini alalım. İyi iyi şansımıza. Demek ki aldığımıza değdi. Son iki tane beşliğimiz arkadaşlar. Devam edelim. Theoden için parça geldi. Son beşliğimize basalım. Ona da Erebor harita parçası geldi. Oo güzel. Oo iyi. Buradan bir tane aldık. Bir tane de deri yüzme aldık. Güzel. Vallahi güzel. İşimize yarayan parçalar aldık arkadaşlar. Umarım sizin için keyifli olmuştur. Benim için bayağı işe yarayan şeyler geldi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.